Bitki belgeselleri bölüm 2. Çilek. Dur. Çilek, Fragaria. Gülgiller. Gülgiller mi? Rosaceae familyası içinde yer alan bir bitki cinsi ve bu cins içinde yer alan türlerin meyvelerine ortak adıdır. Tohumları meyvenin üzerinde dışarıda bulunan birkaç meyveden biridir. Bu yönüyle çilek bir istisnadır. Çünkü çoğu yönüyle çilek bir istisnadır. Çünkü çoğu meyvenin tohumları meyve içinde bulunur. Dünyada adlandırılmış 20'den fazla çilek türü vardır. Ayrıca çeşitli melezler, kültivarlar da bulunur. Dünya çapında ticari olarak en çok yetiştirilen çilekler bahçe çileği olarak adlandırılan Fragaria X ananassa melezinin kültivarlarıdır.